Evet, Tayland'da sokak lezzetleri. Yapım olarak biraz bizim hamur işlerini andırıyor. Evet, bu şekilde hamur işi. Tereyağlı yumurta, muz, ondan sonra yumurta olmadan muz, tavuk, dana eti, yani kıyma tarzı o şekilde kapatıp yapıyorlar. Fiyatları da gayet uygun. Evet, şimdi de yapılışını izleyelim. Aslında ayrı. Şimdi hamuru açıyor. Siparişe göre hazırlayacak. Evet, bizim yufkalar gibi. Şurada hazır olanları var. Bizim gözlemeleri andırıyor. Peynirli olanı var. Yanında da böyle yiyecek salata sosları var. Evet, tereyağını sürüyor şimdi. Şekerini koyuyor. Bu da bizim katmere benziyor. Tereyağlı ve şekerli. Evet, şimdi onu pişirecek. Çiçek yağını döktü. Yine bir parça tereyağı ilave ediyor. Evet, gördüğünüz gibi kabarıyor. Evet, buna da muz koyuyor. Yumurtayla beraber sanırım. Evet, bizim gözlemeler gibi kapatıyorlar.
Evet, şimdi bunu pişirecek. Evet, bu muz ve yumurta olanı, sadece muz olanı var. Peynirli olanı var. Dediğim gibi içine kıyma veya tavuk da katabiliyorlar. Siparişe göre hazırlık yapıyorlar. Evet, şekerli olanı, katmer gibi olanı hazır. Şimdi muz ve yumurta olanı bekliyorlar. Servise hazır. Geçen Mayıs'ta geldiğimde yemedim. Şu anda biraz önce yemek yediğim için yiyemeyeceğim. Belki yarın veya yarından sonra akşam deneyebilirim. Evet, Tayland'daki sokak lezzetleri böyle. Dediğim gibi biraz önce yemek yediğim için şu an yiyemeyeceğim. Yarın veya yarından sonra gelebilirim tekrar denemek için.